Arkadaşlar, bu dersimizde Tanzimat Edebiyatı birinci dönem şiirinin özelliklerinden bahsedeceğiz. bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilen Tanzimat Fermanı Tanzimat Edebiyatı'na zemin hazırlar. Tanzimat Edebiyatı bin sekiz yüz altmış yılında Şinasi ile Agah Efendi'nin birlikte çıkardığı ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval ile başlar. Tanzimat Edebiyatı Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın ilk dönemidir. Batılı tarzda ilk ürünler bu dönemde verilmiştir. Tanzimat birinci dönem ve Tanzimat ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılır. Tanzimat Edebiyatı birinci dönem şiirinin özellikleri şunlardır. Birinci dönem sanatçıları siyaset ile de ilgilenmiş ve önemli makamlarda görev almış devlet adamlardır. Yani hem sanatçı, hem siyasetçi, hem devlet adamıdırlar. Bu dönemde sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiş, halkı eğitmek ve aydınlatmak gibi bir görev üstlenmişlerdir. Şiire duygudan çok düşünce hakim olmuştur. Bu dönemde şiire vatan, millet, hak, hukuk, adalet, özgürlük, eşitlik gibi kavramlar girmiş. Bu kavramlar şiirlerde işlenmiş ve bu kavramların halka benimsetilmesi için edebiyat bir araç olarak kullanılmıştır. Divan edebiyatı eleştirilmiş, dilde sadeleşme hedeflenmiştir. Ancak bunu başaramamışlardır. Dil ağırdır. Halk edebiyatını hece ölçüsünü savunmuşlar. Fakat bazı hece denemeleri dışında bir mesafe alamamışlardır. Şiirler aruz ölçüsüyle yazılmış, nazım birimi olarak beyit kullanılmıştır. Divan edebiyatındaki parça güzelliği terk edilmiş, anlam, konu bütünlüğü esas alınmıştır. Klasik şiirimizde şiirlere başlık verilmezdi. Şiirler daha çok gazel, kaside, murabba, terkibet gibi nazım biçimiyle adlandırılırdı. Bu dönemde şiirlere başlık verilmiştir. Divan edebiyatının eleştirmeye rağmen onun etkisinden kurtulamamışlardır. Gazel, kaside, murabba, terkibet gibi divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanmaya devam etmişlerdir. Bu dönemde biçim eskidir. Fakat hak, adalet, özgürlük, eşitlik gibi kavramları şiirde işlemişler. Bu yönüyle içerik yenidir. En önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Şiirde biçim eski, içerik yenidir. Şinasi, Ziya Paşa, Namık Kemal, Tanzimat birinci dönem şairleridir.